Tekrar merhaba, yeni bir videoyla beraberiz. Ben Emaa Blue Portföy, Portföy Yönetimi ve Araştırma Direktörüyüm. Bugün sizlere yine piyasaların gündemi hakkında görüşlerimizi açıklayacağız.
Trump'ın uygulamaya koyduğu yeni tarifeler sizce nasıl bir risk oluşturuyor? Bu gelişmeler F E D üzerindeki baskıyı arttırır mı?
Göreve başladığından beri özellikle bu tarifeler konusu hem Amerikan ekonomisini hem de dünya ekonomisini etkilemeye devam ediyor. Çünkü burada son derece gelgitli bir durum söz konusu ve aynı zamanda bu tarifelerin çok fazla maksatla kullanıldığını gözlüyoruz. Özellikle bir Nisan'da açıklanan tarifelerden sonra bir belli bir süre itibariyle bir ateşkes süreci verilmişti. Yani tarifelerin uygulanması konusunda bir gecikme söz konusu olacaktı. Bu esnada da anlaşmalar yapılması konusunda çalışmalar yürütülüyordu. Bu çalışmalar peyderpey devam ediyor. Peyderpey devam ederken de dediğim gibi tarifelerin farklı şekillerde kullanılması söz konusu. bir Ağustos tarihinde bazı ülkelerle anlaşıldı. Avrupa Birliği, Japonya ve Çin gibi büyük ekonomilerle anlaşıldığı söylendi. Ancak baktığımız zaman bunlarda da kesin ve net sonuçlar elde edildiğini göremiyoruz. Buradaki belirsizliklerine devam ettiğini söyleyebiliriz. Diğer yandan da özellikle anlaşmaya henüz varmamış olan ülkeler hakkında da yine yükseltici tarifeler e, uygulaması ortaya konuldu. E, Bu nedenle de tarife konusu şu an itibariyle hala belirsizliğini ve etkilerini sürdürüyor. Dünya ekonomisi üzerinde hem e, ticaret yapanlar hem üreticiler hem de tüketiciler açısından son derece belirsiz ortam devam ediyor. Maliyetler yükselmeye başladı. Özellikle baktığımız zaman Amerikan ekonomisinde ve genel hatlarıyla tüketicilerin karşılaştığı fiyatlarda. Diğer yandan da e, baktığımız zaman ticaret hacimlerinde de belli oranda sapmalar ve geri çekilmeler söz konusu olmaya başladı. Dediğimiz gibi ekonomiler üzerinde çok yönlü bir e, olumsuzlukları olabilecek bir faktör ki e, Trump dediğim gibi bunu sadece ekonomik anlamda kullanmıyor, işte politik anlamda kullanmaya da başladı. Kamboçya, Tayland görüşmeleri sırasında bu kullanıldı. Pakistan, Hindistan arasındaki e, tartışmalarda da kullanılmıştı. Bu anlamda baktığımız zaman bu tarife gündeminden, çok boyutlu tarife gündeminden çok kolay kurtulacağımız zannedilmiyor. O yüzden de piyasalar bu bıçak sırtındaki e, süreci devam ettirecek gibi gözüküyor. Trump'ın ikinci konusu da bu Federal Reserve konusu. E, tabii e, Fed'in bir anlamda tarifelerin sonucunu bekliyor. Çünkü hem ekonomik performans hem fiyatların gelişimi açısından. Ama oradaki o dediğim, demin bahsettiğim gibi o belirsizlik de maalesef e, geçiştirilemiyor, geçemiyor. E, bu yüzden de Fed'in e, bu karar almaktaki zorlanması e, gündeme gelmiş oluyor.
Tabii son veriler sonrasında, son işsizlik verileri sonrasında özellikle Fed'in üzerindeki faiz indirim baskısı da artmış gözüküyor. E, bu yüzden de Eylül ayındaki faiz indirimi konusunda piyasanın da baskısı ve yönlendirmesi artıyor şu durumda. Ve piyasalarda bu tarife belirsizliğini veya tarifelerdeki bu e, çalkantıları e, satın almak yerine Federal Reserve'ün, Fed'in e, önümüzdeki Eylül ayında tekrar faiz indirime başlayacağı hikayeyi satın almaya başlamış durumdalar. Diğer yandan e, bu bütün bu bulutlanmayı etkileyen aynı zamanda faktörlerden bir tanesi de yapay zeka konusu. Çünkü bu ticaret savaşının da bir unsuru ve aynı zamanda da şu anda piyasaların hala en önemli gündemi. Bilançolar açıklanıyor Amerika Birleşik Devletleri'nde ve burada yapay zeka konusunun hala önemli bir e, konu olduğunu gözlüyoruz ve bu yüzden de esasında bu çalkantının bir şekilde atlatılmasına neden olan faktör de yapay zeka üzerindeki beklentilerin hala devam ediyor olması. Yani piyasalar e, tarifeler ve ticaret savaşı ile ilgili dalgalanmaları, çalkantıları Fed'den beklediği e, faiz indirimi ve yapay zeka hikayesindeki değişimlerle veyahut da oradaki beklentilerle atlatmaya çalışıyor. Şu ana kadar da atlattı ve e, tarihi zirvelere ulaştı. Yine tarihi zirvelerine ulaşan e, piyasalarda söz konusu. E, o yüzden baktığımız zaman e, şu andaki durumu e, bu şeye alışma, tarife savaşlarına veya oynaklığına alışma ama özellikle de faiz indirimi ve bu çerçevede daha büyük makro hikaye olan yapay zekayı fiyatlama yönünde değerlendirmeyi sürdürüyor.
T C M B'nin geçtiğimiz hafta gerçekleştirdiği faiz indiriminden sonra yıl sonuna kadar enflasyon ve faiz seviyesi için nasıl bir beklentiniz var?
Geçtiğimiz hafta evet Merkez Bankamız tekrar faiz indirim sürecine başladı. Birazcık da beklentilerin üzerine bir faiz indirimi gerçekleştirdi. iki yüz elli baz puan üzerinde piyasa konsensusu varken üç yüz baz puanlık bir faiz indirimi gerçekleştirdi. Bu anlamda baktığımız zaman enflasyon eğilimindeki geri çekilmenin, enflasyon eğilimindeki devam eden bu zayıflamanın işin açıkçası Merkez Bankası'na bu yönde bir adım atma konusunda fırsat tanıdığını gözlüyoruz. Ve Temmuz ayı enflasyonun açıklanmasıyla beraber de esasında enflasyondaki düşüş eğiliminin devam ettiğini gözledik. Bazı yapışkanlıklar, bazı katılıklar söz konusu olsa da baktığımız zaman eğilim olarak özellikle bu enflasyondaki düşüşün devam ettiğini gözlüyoruz. Bu yüzden de Merkez Bankası'nın önümüzdeki Eylül ayında yapacağı faiz toplantısı, daha sonra yılın geri kalanında yapacağı iki toplantıyla beraber Merkez Bankası'nın bu faiz indirimi sürecini devam ettirmesi bekleniyor.
Çünkü tahminler, enflasyon tahminleri yıl sonu itibariyle muhtemelen Merkez Bankası'nın tahmin aralığı içerisinde kalacak gibi gözüküyor. yirmi sekiz ile otuz iki arasında değişen bir e, piyasadaki katılımcıların gerçekleştirdiği tahminler var. E, ama dediğim gibi Merkez Bankası'nın tahmin aralığı içerisinde kalacak bir faiz, e, bir enflasyon rakamıyla karşılaşacağız gözüküyor. Ve buna da reaksiyon olarak Merkez Bankası'nın faiz indirimlerini sürdüreceğini anlıyoruz. E, bu çok önemli bir şey, tekrardan faiz indirimine gelmemiz. Gerçekten de reel sektörümüz uzun süredir bu yüksek faiz baskısıyla da karşı karşıyaydı. Bir yandan bu faiz ortamının gerektirdiği, yol açtığı e, ekonomik daralma veya durgunluk sinyalleri, diğer yandan da yüksek faizin ürettiği maliyetler reel sektörümüz üzerinde ciddi baskılar yaratıyordu. Açıklanan P M I rakamlarında da bunu gözlüyoruz. P M I rakamları çok ciddi problemleri gösteriyordu. O yüzden de Merkez Bankası'nın bu anlamda faiz indirimlerine başlamış olması ve bunu ilerletecek olması da biz olumlu yönde değerlendirmek gerekiyor. Biraz nefes almalarını sağlayacak gibi gözüküyor. Ama dediğimiz gibi hala enflasyondaki katılıkların söz konusu olması ve enflasyon eğiliminin daha hızlı bir şekilde gerileyip gerilemeyeceği konusundaki e, bilgisizliğimiz yahut da şu an itibariyle bu konudaki e, sürecin hala devam ediyor olması nedeniyle Merkez Bankası'nın da daha ihtiyatlı devam etmesi, özellikle kur politikasının etkilerini de değerlendirmesi beklediğimiz bir şey. Bu anlamda baktığımız zaman Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine başlaması, bunun piyasalara yayılması ve piyasalar açısından da ekonomik durgunluğun atlatılması yönünde bir gelişme olması tabii ki belli bir takvime bağlı. O yüzden de bu takvim içerisinde yavaş yavaş dediğimiz gibi çarkların tekrar dönmeye başlaması, piyasalardaki bu yumuşamanın veya bu gevşemenin de birazcık daha ilerlemesini beklememiz gerekecek. Dediğimiz gibi çalkantılı bir süreç yaşayacağız belki de bu anlamda baktığımız zaman. Çünkü kur üzerindeki dediğimiz gibi hareketlilik veyahut da bu yönde bir politika tercihi veya daha doğrusu tasarrufçuların tercihinde bir hareketlenme olursa Merkez Bankası da bundan yavaşlama yönünde yavaşlama yönünde etkilenebilir. O yüzden önümüzdeki dönemde kurun ilerlemesini, kurdaki hareketlilikleri izleyeceğiz. Merkez Bankası'ndan faiz indirimlerine tabii ki devam etmesini bekliyoruz. Ve bunun da yavaş yavaş ekonomideki döngülerin birazcık daha normalize olması yönünde bir etki yaratmasını bekliyoruz. Bunlar dediğimiz gibi çok hızlı olacak şeyler değil gibi gözüküyor. Birazcık daha sabra ihtiyacımız var. Bu sabrın da önce reel sektördeki rakamlara veyahut da verilere yansıyacağını, bundan sonra da genel ekonomi üzerinde yayılacağını bekliyoruz. Tabii piyasalar, özellikle finansal piyasalar birazcık erkenci davranmayı seviyorlar. Finansal piyasaların bu anlamda birazcık daha Erken bu beklenti satın alması da söz konusu. Son günlerde görmüş olduğumuz bu olumlu bir ivmelenme veyahut olumlu eğilimi de buna bağlamakta fayda var. Zannediyorum yavaş yavaş tüm unsurlarıyla piyasa bu yeni döneme, yani daha düşük faiz ortamı, daha düşük enflasyon ortamına doğru fiyatlamaları da gösterecek diye öngörüyoruz.
Ekonomik soğuma devam ederken faiz indirimlerinin reel sektör üzerindeki etkileri ne zaman hissedilir? Şirketler için en zorlu dönem geride kaldı mı? Borsa İstanbul ile ilgili beklentileriniz nedir?
Biraz önceki konuşmamda da söylediğim gibi, daha önceki soruya cevap olarak da söylediğim gibi gerçekten de zorlu bir süreci devam ettiriyoruz. Bu zorlu süreç içerisinde hem Merkez Bankası'nın adımlarını ciddi şekilde takip ediyoruz, hem kamu otoritesinin özellikle maliye politikası yönündeki davranışlarını izliyoruz. Ve bunların da baktığımız zaman reel sektör üzerindeki maliyetlerini izliyoruz. Biraz önce de söylediğim gibi gerçekten de reel sektörümüz hem piyasaların bu daralmış olmasından hem talep konusundaki durağanlıktan dolayı hem de yüklenmiş oldukları faiz maliyetinden dolayı esasında zor bir konjonktürden geçiyorlar. Ve bu zor konjonktürde özellikle küçük ölçekli şirketlerde, finansal baskı hisseden şirketlerde etkisini gösteriyor. Bu küçük ölçekli şirketlerde özellikle düşük marjlı sektörler gerçekten de olumsuz etkilenmeyi sürdürüyorlar. Ki bu esasına baktığımız zaman enflasyonla mücadelenin de bir anlamda şartı, bir anlamda da koşulu normal karşılamak gerekiyor ama biz tabii ki baktığımız zaman bu sektörlerdeki zorlukları da söylememiz gerekiyor. İşte tekstil sektörü gibi özellikle düşük marjlı çalışan bir sektörün rakamlara da yansıyan şekilde zorlandığını gözlüyoruz. İşte enflasyon rakamının bu şekilde hızlı gerilemesinde baktığımız zaman giyim, giyim ve ayakkabı sektöründeki fiyat artışlarının sınırlı olduğunu olmasına bağlıyoruz. İşte baktığımız zaman diğer tüketim ürünlerindeki yine fiyat artışlarındaki zorlanmayı da buna bağlayabiliyoruz. Ve bu anlamda baktığımız zaman sektörler yurt içerisindeki bu durağanlıktan kurtarmaya veya korumaya çalışıyorlar, gözüküyorlar. Dediğimiz gibi bu esasında ekonomi politikasının bir neticesi aynı zamanda ama sektörler üzerinde bu zorluğu çekmeye çok daha fazla sektörün, şirketin katlanmaya çalıştığını gözlüyoruz. Bu bahsetmiş olduğumuz zorluk bilançolara da yansıyor. Birkaç çeyrektir bunu rakamlara gözlemeye, rakamlarda gözlemeye devam ediyoruz. Ve ikinci çeyrek rakamları da açıklandığında gerçekten de şirketlerin özellikle ciro yaratmakta zorlandıklarını, operasyonel karlılık yaratmakta zorlandıklarını gözlüyoruz. Buna karşı tabii önlemler almaya çalıştıklarını da yine gözlüyoruz şirketlerin. Biz özellikle geçtiğimiz hafta Koç Holding grubunun şirketlerinin bilançolarını takip ettik ve buradaki şirketlerin performanslarını takip ettiğimiz zaman Koç grubunun özellikle ciddi bir mali disiplin uyguladığı, bu daralma ve zorlanma ortamında mali disiplin yoluyla bu şeyi, mali tablolarını veya ekonomik performansını ayakta tutmaya çalıştığını gözledik ve bu anlamda da pozitif sonuçlar açıkladığını gördük. Yani şirketlerden tabii ki bunu başarabilenlerin, bu süreci verimlilikle geçirebilenlerin sonuçları da yavaş yavaş toparlamaya başladı. Ekonomik konjonktürün de döngülerin de dönmesiyle bunu daha etkin olacağını bekliyoruz. Ama biraz önce de söylediğim gibi çeyrekler geçtikçe birazcık daha bu, bunu görmeye başlayacağız. Henüz daha o dibi gördüğümüzü veya o konjonktürün aşıldığını söyleyemiyoruz. Ee, özellikle biraz önce bahsettiğim gibi bu e, düşük marjla çalışan, yurt içi piyasalara e, özellikle yoğun çalışan e, sektörlerde bunun yansımalarını gözlüyoruz. Bir de bu son konjonktürde gözlediğimiz bir şey de özellikle tüketicilerin veya tasarrufçuların e, otomotiv gibi, konut gibi alanlarda tasarruflarını veya gelirlerini değerlendirdikleri ve bunu yaparken de özellikle tüketim ürünlerindeki harcamalarını birazcık daha azalttıkları yönünde. Yani bir anlamda da e, tüketicinin de bu tercihlerinin veyahut da buradaki e, bu e, yapmış olduğu seçimlerin de e, şirketler veya sektörler üzerinde etkide bulunduğunu gözlüyoruz. Bu anlamda da önümüzdeki dönemde fiyatlamaların birazcık daha çeşitleme yönünde, buradaki bu farklılıkları, bu değişiklikleri fiyatlama yönünde gerçekleşeceğini söyleyebiliriz. Bir yandan genel konjonktürün yavaş yavaş pozitife dönmesi ve bunun fiyatlanmasını gözlüyoruz. Piyasaların erken fiyatladığını gözlüyoruz. Bir yandan da dediğimiz gibi bu konjonktürü daha az hasarlı atlatanların öncelikle fiyatlandığını, daha sonra da ekonomik konjonktürün dönmesiyle, döngülerin iyiye doğru gitmesiyle daha bu döngünün pozitif yönde etkilenecek şirketlere veya sektörlere yansıyacağını bekliyoruz. O yüzden de biraz böyle yavaş yavaş yayılan, yavaş yavaş sektör seçen, şirket seçen bir piyasa konjonktürü yaşayacağımızı tahmin edebiliriz. Şu anda tarihi zirvemize özellikle baktığımız zaman çok az bir rakam kaldı. yüzde üç dörtlük bir rakam söz konusu tarihi zirveye ulaşmak açısından. Muhtemelen e, buralarda zorlanacağız ama görünen o ki bu yavaş yavaş toparlanma veya bu ılımlı e, ilerleme veyahut da yükseliş eğilimi devam edecek gibi gözüküyor. Bu anlamda olumlu olduğumuzu veya birazcık daha iyimser olduğumuzu söyleyebiliriz.